Dava kardeşlerim, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Bugün 12 Nisan 2021 Pazartesi, yeni haftanın ülkemize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Ayrıca bu akşam Allah'ın izniyle Ramazan'a girmiş olacağız. İlk teravih namazını bu gece kılacağız. İlk sahurumuza bu gece kalkacağız. Bugünlere bizleri ulaştıran Rabbimize şükürler olsun. Cenab-ı Allah bizleri Ramazan ayının feyiz ve bereketinden nasiplenenlerden eylesin. Bu ay vesilesiyle doğruyu yanlıştan ayırmayı bizlere nasip etsin. Ramazan'ı en güzel şekilde yaşayarak bayrama ulaşmayı ve bayram sevincini yaşamayı da İslam alemine nasip etsin. Ne yazık ki Ramazan ayı bu yılda sönük geçecek. Cemaatle teravih namazı kılınma yasakları, hafta sonu yasakları, toplu sahur ve iftar programlarının yasak olması, eş dost ziyaretlerinin yapılamaması elbette Ramazan ayının manevi havasından yeterince istifade edilmesini engelleyecektir. Maskesiz, mesafesiz oturan insanlara virüs bulaşmıyor ama camide bir saat ibadet edince virüs bulaşıyor, öyle mi? Şunu da hemen belirtmeliyim ki maske ve mesafe kuralına en çok uyan cami cemaatidir. Herkes seccadesiyle gelir, maske takar, mesafe korunur. Hem mesafe öyle korunur ki halılara yapıştırılan bantlar sayesinde herkes nerede duracağını bilir. Durum bu iken teravih namazlarını camide kılmanın yasak olmasını iyi niyetle bağdaştırmak mümkün görünmemektedir. Burada yine bir soru daha karşımıza çıkmaktadır. Durum kötüye gidiyorsa tedbirler neden hemen değil de Ramazan ayı içinde artırılma kararı alınmıştır? Ramazan'ın içinde vakanın artacağı nereden bilinmiştir? Sayın Cumhurbaşkanı bir ifadesinde Ramazan'da vaka sayılarını düşürürsek turizm sezonunu kaçırmayız demiştir. Yani şimdi yasakların amacı bu mu? Turizm sezonunu kaçırmamak. Yok amaç vaka sayılarını düşürmek ise sayılar zaten düşük. Etrafımıza baktığımızda anormal olarak görünen sadece tedbir altındaki saçmalardır. Yoksa ne hasta sayısında ne de ölüm sayısında bir artış yok. Ne kadar çok test o kadar çok vaka. Tersini düşündüğümüzde ne kadar az test o kadar az vaka. Kaldı ki test sayısının artmasıyla bile vaka artışından söz edilemez. Bir örnekle açıklayayım. Geçtiğimiz yıl 7 Nisan 2020'de 20.023 test yapılmış, 3.892 vaka tespit edilmiş, 76 kişi vefat etmiş. Bu yıl 7 Nisan 2021'de 302.108 test yapılmış, 54.740 vaka tespit edilmiş, 276 kişi vefat etmiş. Şimdi bu sayıları karşılaştırdığımızda test sayısı 15 kat artmış. Bu yılki vaka sayısını 15 ile çarptığımızda 58.722 çıkıyor.
Yani bu ne bu? Çıkması gereken vaka sayısı. Geçen yıla orantıladığımız zaman. Halbuki bu yıl vaka sayısı 54.740. Yani vaka artmamış, azalmış. Doğruyu yanlıştan ayıran demek. Gelin bu Ramazan aklımızı kullanalım, sorgulayalım, doğruyu yanlıştan ayırmak için gayret edelim. Kimin söylediğine değil, ne söylediğine bakalım, etrafımızı gözleyelim, neden, niçin, nasıl sorularını hep sorularım. Yine buradan sizlerin ve kamuoyunun huzurunda iktidarı uygulaması için bir teklifte bulunmak istiyoruz. Emeklilerimiz, asgari ücretlerimiz, genç kardeşlerimiz, ekmek teknelerini döndüremez hale gelen esnaflarımız, pandemi döneminde işsiz kalan yüzlerce, binlerce, yüz binlerce insanımız tam bir yıldan sizden yardım eli uzatmanızı bekliyor. Bugüne kadar bu sorumluluğunuzu yerine getirmediniz ama Ramazan ayı önünüzde bir fırsat olarak duruyor. Gelin bu yıl devlet bir aylık fitre bedelini vatandaşımıza yardım olarak kendisine versin. Kişi başı günlük 28 liradan bir aylık 840 lira olarak Ramazan yardımı adı altında vatandaşlarımıza destek olunsun.